Salı Sohbeti'nden herkese merhabalar. Arşiv koleksiyon retro emülasyon konulu bu haftaki videomuza hoş geldiniz. Kanala abone olmayan arkadaşlar hemen videonun başında söylüyoruz. Eğer kanalımızdaki içeriklerden hoşlanıyorsanız, beğeniyorsanız ki bayağı bir içerik var. Özellikle bu Salı Sohbeti videolarını ben eski oyunculara, eski oyunlarla ilgili muhabbetleri seven arkadaşlara şiddetle tavsiye ederim. Kanaldaki videoları tarayın, muhakkak sizin de ilginizi çekecek videolar olacaktır. Tabi sadece kanala abone olmakla kalmayın, bildirimleri açın, videoları beğenin, yorumlarınızda da bu videolara katkıda bulunun. Hazır Bethesda ile ilgili muhabbetler baya böyle bir ayyuka çıktı. Malumunuz Starfield yayınlandı bu ay içinde, ayın başında. Oyuncular yoğun olarak oynuyorlar. Bununla ilgili muhabbetleri zaten hem canlı yayınlarda hem de videolarımızda yapıyoruz. Bu hafta ben sizlere Salı Sohbeti'nde yine bir Bethesda oyunu, aşağı yukarı bir 17 yıl falan oldu. 2006'da çıkmış Oblivion'ı tanıtacağım. Oblivion 2006 yılında Xbox'a çıktı. 2007 yılında da PlayStation'a geldi. Biraz gecikmeli geldi. Morrowind'in üstüne gelen 4. The Elder Scrolls oyunuydu Oblivion. Gerçekten çok başarılı bir oyundu. 90 küsür civarı da meta puanları var bu oyunun. Geliştirilmesine de Morrowind biliyorsunuz 2002'nin son aylarında çıkmıştı. Hemen onun çıkışını mütakiben adamlar bunu geliştirmeye başladılar. Bu 4 yıllık süre içinde oyunla ilgili bazı yenilikçi yaklaşımlar geliştirdi bu adamlar. Sonuçta bu oyun yine Creation Engine'la yapıldı ama o dönem için yenilikçi sayılabilecek bu prosedüral içeriklerle. Prosedüral içeriği ben size şöyle izah edeyim. Şimdi oyunla ilgili içeriği oyunun motoru kendisi anlık olarak hazırlıyor. Oyunun dünyasını tasarlarken bu yüzey şekilleri, dağlar, dereler, ırmaklar, onlar bunlar, bunları bilgisayara prosedüral olarak ürettirdiler. Tabii daha sonra yapım ekibindeki programcılar bu tasarımları elden geçirdiler. Daha uygun hale getirdiler ama oyunun bu yüzey şekilleri prosedürel olarak oluşturuldu. Tabii sadece yüzey şekillerinin oluşturulması için prosedürel teknikler kullanılmadı. Aynı zamanda oyun içindeki NPC'ler de bu prosedürel yöntemle üretildi. Bunu o dönemde Radiant AI dediler. Yani yapay zeka Radiant diye düşünün bunu. Zaten oyuncularda da karşılığını bulmuş, sevilmiş, sevilerek oynanmış oyunlardan biri oldu. Oblivion 2006-2007. İşte 2006 Xbox dedik, 2007 PlayStation. Xbox'la birlikte zaten bilgisayara da çıktı. Oyun çıktıktan bir süre sonra bu oyuna Knights of the Nine ve Shivering Isles isimli iki tane ek paket geldi. Bu ek paketlerle oyun daha da genişledi. Zaten benim elimdeki PlayStation 3 sürümü dikkat ediyorsanız Game of the Year Edition. Yalnız bunu biz alıyoruz ya maalesef ülkemizde. Dışarıda da bunu yapıyorlar mı bilmiyorum. Dış kapakları bazen oyunu sattığınız yerde adamlar Kendileri basıyorlar. Artık yıpranmış mı oluyor. Onlar artık bu Blu-ray'ler, medyalar DVD de olabilir. Bunlar adamlara direkt sadece DVD Blu-ray olarak mı geliyor bilemiyorum. Daha sonra kendileri de paketliyor olabilir. Bu şekilde benim elimdeki paket. Bunun içinde gördüğünüz üzere herhangi bir kitapçı da yok. PlayStation 3 döneminde oyunların içinde iyi kötü de olsa bir kitapçık vardı. PS4 döneminde artık bunu tek bir kağıt parçasına düşürdüler. PlayStation 2 dönemine gidin, daha kalın kitapçıklar var. PlayStation 1 dönemine gidin, içinden adeta böyle bir ansiklopedi çıkıyor. Ansiklopedi dediğime bakmayın tabi. PS2, PS3 döneminde kutu içeriğinden çıkan o broşürler, kitapçıklar onlara nazaran PlayStation 1 döneminde kutudan çıkan kitapçıklar çok daha zengindi. Daha fazla bilgi vardı. Sadece oyunu oynamak için gereken bilgiler değil, oyunun senaryosu ile ilgili hikaye, karakterleri size tanıtıyorlar. Bazı ipuçları falan veriyorlardı. Gerçi artık devir de biraz ilerledi. Yani bu kitapçıkların olmaması da ben aslına bakarsanız biraz normal de karşılıyorum. Çünkü oyunu alıyorsunuz, artık oyunla ilgili her içeriği internet üzerinden dijital olarak erişme imkanınız var. PDF olarak bunları yayınlıyorlar. Hatta bazı oyunlar için oyunu yapan ekipler kamera arkası diyebileceğimiz nitelikte içerikleri de yayınlıyorlar. YouTube üzerinden veya başka sosyal medya araçları üzerinden bu içeriklere erişebiliyorsunuz. Kendi sitelerinde de yayınlayabiliyorlar. Yani bir oyun çıktığında normalde eskiden kitapçık içinde olan bilgiler bunlar internet üzerinden erişilebilir hale geliyor. Belki de işte bu ağaçlar falan kesmiyorlar, çevreye duyarlılık falan ama tabii hikaye firmalar bu işin para tarafına, bu işe dökülen emek kısmına bakıyorlar. Az emekle çok para kazanmayı düşünüyorlar. Neyse, biz Oblivion muhabbetini fazla diğer konulara taşırmayalım. Oblivion'a dönelim. Oblivion'ın çıkış tarihi ve oyunun yapımıyla ilgili böyle ufak tefek size bilgiler verdim ama 2006-2007 yeni nesil konsollar, tabii o dönem için yeni nesil konsollar, 7. nesil konsollar hayatımıza yeni yeni girdiği dönemler. Zaten biliyorsunuz Xbox 360 2006 yılında, PlayStation'da 2007 yılında çıkmıştı. Oyunun çıkış tarihi de buna paralel. 2006'da Xbox 360'a, 2007'de PlayStation 3'e geliyor. Bilgisayarda da Xbox 360'ın çıkış tarihiyle aynı zamanda yayınlanmış oldu bu oyun. Şimdi yeni bir konsol neslinin başlamış olmasının oyunculara vermiş olduğu heyecan, rol yapma oyunlarında devrim niteliğinde bazı yenilikler oluyor. Çünkü teknolojinin konsol üreten firmalara, bu konsollara oyun yapan stüdyolara sağlamış olduğu yeni yeni imkanlar var. Bu açıdan değerlendirdiğiniz zaman oyunlara gelen yeniliklerde oyuncular açısından bazı noktalarda devrimsel olmasa bile yenilikçi oluyor. Bakıyorsunuz oyun oynarken ister istemez bu yenilikçi oyunların etkisi altına giriyorsunuz. Oblivion da o oyunlardan birisiydi. Oyunun bence en güzel Tarafı oyuncuya tanımış olduğu özgürlüktü. Çünkü oyunun tanımı da şu şekilde: açık dünya rol yapma oyunu. Oyunun hikayesinden bağımsız, yani kendinizi oyunun hikayesinden kopartıp oyunun dünyasında yaşayan bir birey gibi her yerini gezebiliyorsunuz. Şimdiki oyunlardaki o manasız yan görevler gibi yan görevler değil ya. Çok güzel, çok tatlı yan görevler vardı. Hatta bir gece yatıyorduk, kalkıyorduk. Bizi gece vampir ısırmış abi. Vampir olarak oyuna devam edebiliyorsunuz ama bunun sonuçları var. Yani Oblivion'da bir vampir olarak oynayabiliyorsunuz. Gündüz gezemiyorsunuz. İşte insanlar sizden korkuyorlar, kaçıyorlar. O vampirlik işinden kurtulmanın çok ciddi bir prosedürü vardı. Oraya gidiyorsun, onu yapıyorsun, buraya gidiyorsun, bunu yapıyorsun. Oyunun başlarında da oyuncunun karşısına çıkan bir engel olduğu için, yani vampir olmak istemeyenler için bir engel. Yani vampir olarak siz oyuna devam etmek istiyorsanız bu güzel bir şey. Hemen oyun başında size ekstra güç sağlayan bir şey. Tabii dezavantajları da vardı. Onunla falan uğraşıyordunuz. Bu bir nevi ana hikayenin bir parçası mı değil mi? Bu ayrımın bile farkına varamayacağınız nitelikte bir yan görevdi bu vampir işi. Yani vampir işini siz isteseniz oyunu vampir olarak bitiriyorsunuz. Yani onunla ilgili bir yan görev yapmanıza gerek yok. Ama vampirlikten kurtulmak istiyorsanız bu güzel bir yan görev haline dönüşüyor. Siz yapıyorsunuz, geri normal insan formuna dönüyorsunuz. Gerçekten değişikti. Daha kovalıyorlardı falan, şehirlere gidiyorsunuz vampir olduğunuzu fark edenler. Enteresandı. Bir de oyunun adı Oblivion, işte kapılar falan filan açılıyor. Dediğim gibi ana hikayeyi böyle bir kenara atıp oyunun içinde yaşıyorsunuz. Bunu o devirde düşün, 2006'da 2007'de oyuncuların oynadığı bir oyunda size sunabilen bir oyundu. Ve çok hak edilmiş güzel puanlar aldı Oblivion. Oyuncular bayağı beğenerek oynadılar. Tabii Oblivion'la ilgili oyuncuların anılarındaki her şey Oblivion'ın böyle mükemmelliği, güzelliği, oyunculara sunduğu imkanlar değil. Oblivion'la birlikte hayatımıza giren bazı şeyler de oldu. Olumsuz şeyler bunlar. Ben bunlardan videolarımda, canlı yayınlarda muhakkak bahsetmişimdir. Çünkü gerçekten de eleştirilecek bir şeyi Bethesda bizim hayatımıza soktu. Adamlar oyun içinde kullandığımız bineklere parayla oyun içi eşya satma işini başlatmışlardı. Yani ata zırh alıyorsunuz abi. Parayla zırh alıyorsunuz. Bu oyun içi bir eşyanın konsol tarafında, gerçi bilgisayar tarafında illaki buna benzer örnekler ufak tefek olsa da öncesinde görülmüş olabilir ama Oblivion'la birlikte Bethesda'nın bu uygulaması oyun dünyasında ses getirdi. Olumsuz bir ses getirdi. Oyuncular bakın 17 yıl olmuş, 2006-2023. Bu 17 yıllık süre geçmiş olmasına rağmen hala bu oyun içi eşyaların satışıyla ilgili olumsuz bir değerlendirme yapıldığı zaman bütün bu olumsuz değerlendirmelerin dönüp dolaşıp kendisini temellendirdiği, dayandırdığı nokta işte Oblivion'da at için satılmış olan, para karşılığı satılmış olan o zırhtır abi. O mikro ödeme mi dersiniz ona, oyun içi eşya satma mı dersiniz? O dönemden sonra oyunlarda bu tarz içerikler bizim karşımıza çıkmaya başladı. Olumludur. Bazı oyuncular bunu beğenirler. Ne güzel işte benim karakterim şöyle görünüyor.
Arabamın kaplaması böyle, silahımın kaplaması şöyle. Şöyle bir bıçak çıktı, şöyle bir bıçağı ben başkasından şu fiyata aldım, değeri yükseldi. Ya bunları seven oyuncular var. Gerçi son dönemde sosyal medyada özellikle konuştuğumuz zaman benim gibi eski olan oyuncular eski oyunlara ciddi manada özlem duyuyorlar. Bu duydukları özlemi de oynadıkları oyunlarla dışa vuruyorlar. İşte adam oturuyor şu oyunu ya 90'lı yılların sonunda çıkmış, 2000'li yılların başında gelmiş. Hatta daha eskiye gidip NES, SNES döneminde çıkan oyunları keyifle oynayan ve bunu sosyal medyada paylaşan insanlar görüyorum. Samimiyetlerine de inandığım insanlar. Gerçekten bu oyunları açıyorlar. Sonuna kadar oynuyorlar, bitiriyorlar. Aşırı derecede keyif alıyorlar ve bunu dile getiriyorlar. Samimiyetlerine inandığım sosyal medya kullanıcıları. Bir kısmını zaten tanıyoruz, iletişim halindeyiz. Yani gerçekten sahiden bu adamlar bu eski oyunları oynarken bu keyfi alıyorlar. Yalnız yeni oyunlarda benim gibi dinozor oyuncuların da canını sıkan bazı konular ön plana çıkıyor. Bunlar işte oyuncuları yolmak için, onların paralarını ceplerinden çekmek için kullandıkları yöntemler işte bu mikro ödemeler, oyun içi eşya satışları falan filan. Yani bu işlerin gerçekten sonu gelmiyor ya. Online oynamak için konsollarda biz para ödüyoruz ya. Açıyorsun bilgisayarda, konsolda online oynamak için para ödediğin aynı oyunu bilgisayarda ücretsiz bir şekilde sadece işte Türk Telekom'u kullanıyorsan Türk Telekom'a ödediğin internet ücretiyle oynayabiliyorsun abi. TürkNet olur, bu Millennium olur, Süper Online olur. Hiç fark etmiyor. Sadece internet hizmetini bize sağlayan firmaya para ödüyoruz. Yani bunun üstüne niye konsol firmasına bize online oyun oynattığı için para ödeyelim? Velhasılı Bethesda <laughs> 2006'da şu oyunu yapmış abi. Biraz daha geriye gidin işte 2002'de Morrowind'i yapmış. Bakıyorum bu oyunlara imreniyorum. Morrowind'i de yakın zamanda Salı sohbetinde konuşmuştuk. Onu da muhabbetini yapmıştık. İşte 2011'de Skyrim'i çıkarttılar. Arada işte 2002-2006 4 yıl, 2006-2011 5 yıl, 2011-2023 Starfield çıktı abi, 12 yıl. Yani zaman geçtikçe oyunların arasına da bayağı bir vakit giriyor. Oyuncular uzun süre devam oyunlarını bekliyorlar. Firmalar bu yeni oyunları yapmak için bayağı zaman ve emek harcıyorlar ama ortaya çıkan sonuç şu 3 yılda 4 yılda yapılan oyunlar kadar oyuncuları, o dönemin oyuncularını tatmin edecek sonuçlar vermiyor. Bu bence gerçekten çok üzücü. Yani şimdi biz sonuçta burada arşiv koleksiyon muhabbeti yapıyoruz ama bir açıdan da düşündüğünüz zaman bu muhabbeti yapmamızın sebebi bizim eski oyunlara duymuş olduğumuz o nostaljik hisler. O içimizde beslediğimiz özlemle ilgili duygular. Bilemiyorum yani eski oyunlar gerçekten mi iyiydi? Biz o dönemde daha safça düşünüp bu oyunların bu döneme göre hataları vardı da biz onları mı görmüyorduk? Yoksa günümüzdeki firmalar gerçekten şeytani firmalar mı oldular? Sadece bizim cebimizdeki paraya mı odaklanıyorlar bilemiyorum. Küçük firmalar ama bu bağımsız stüdyolar özellikle, elbette herkes para kazanmak istiyor ama küçük ve bağımsız stüdyoları ben yaptıkları projelerde Daha böyle samimi buluyorum. Bilemiyorum. Özellikle Morrowind zamanı Bethesda tabii çok ses getirdi ama bugünkü ölçekte bir firma mıydı Morrowind yaptığında veya Oblivion çıktığında bugünkü gücüyle kıyaslanabilecek bir güçte miydi? Daha ufak bir stüdyo muydu? Ufak stüdyolar beni daha çok etkileyen işler çıkartıyor ortaya. Sonuç olarak Morrowind, Oblivion bunlar açık dünya rol yapma oyunlarıydı. Oyun dünyasını da bayağı değiştiren oyunlardı bunlar. Akabinde bakıyorsun Skyrim çok ses getirdi. Bütün platformlara çıktı. The Elder Scrolls serisi oyuncular tarafından Skyrim'e kadar gerçekten çok değer görmüş, çok sevilmiş oyunlardı. Şimdi bunun 6. oyununu bekliyor oyuncular. 2018'de bunun devamı duyurulmuştu. Tease edilmişti diyelim. Bir görüntü geldi. Bir kara parçasını bize gösterdiler. Tamriel'in bir parçasını. Bilemiyorum artık 2028 diyenler var, 2026, 2027 diyenler var. Bu nesle çıkmayacak, yeni nesil konsollara gelecek diyenler var. Gerçekten büyük bir belirsizlik var. Yani 2028'e çıkarsa bir önceki oyundan 17 yıl sonra gelecek yeni bir The Elder Scrolls oyununun devamı. Gerçekten bu kadar süre beklemeye değer mi? Yani düşünün, lise yıllarında Skyrim'i beğenerek, aşık olarak oynamış oyuncular evlenip çoluk çocuğa karıştıktan sonra veya torun torbaya karıştıktan sonra yaşı ilerlemiş de oynamış olan oyuncular için de bazı kişiler olacaktır diye düşünüyorum. Biraz Oblivion'dan konuştuk. Oblivion'un içeriğiyle ilgili size belki fazla bilgi vermedim ama sonuçta internette bunlar sizden de erişebileceği içerikler, bilgiler. Burada asıl konu bizim bu oyunla ilgili yapacağımız muhabbet. Bu oyunun muhabbetinden çıkacak yeni muhabbetler. Yani konuyu nereye bağlayacağımı inanın şu kameranın karşısına geçtiğimde ben bile bilmiyorum. Böyle büyük bir hazırlık yaparak bu videolar sizlere hazırlamıyorum. Geçiyorum, çoğunu spontane olarak konuşuyorum, anlatıyorum. Artık iş nereye çıkarsa benim için de bir nevi piyango oluyor. Videonun başında geldiğinizde zaten sizin için de bir piyango. Bu iyi bir içerik de olabiliyor. Bazen sizin hoşunuza gitmeyen içerikler de olabiliyor. İçerik her ne olursa olsun kanaldaki içerikleri eğer toplamda beğeniyorsanız, benim hazırladığım bu içeriklerin konsepti hoşunuza gidiyorsa, oturup bunları saatlerce arka arkaya dinleyen bazı abonelerimiz var. Yorumlarda görüyorum, çok hoşuma gidiyor. Zaten bu işe bu kadar yoğun bir tempo içinde devam etmemizin sebebi de sizlerin duyduğu memnuniyeti bana yorumlarınızla iletiyor olmanız. Bu haftada Bethesda'dan The Elder Scrolls Oblivion'u konuştuk. Oblivion'la ilgili muhabbet yaptık. Değişik yerlere bağladık. Maruz görün eğer bir hatamız olduysa arkadaşlar. Başka videolarda, başka konularda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.